Mahoni Oyunda oyun kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mahmut. Bugün sizlerle beraber Garten Of Banban ikinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Kusura bakmayın, onca süre geçti aradan. Zaten yeni serilerde dahil oldu. Ondan Garten Of Banban ikiyi çekemedim. Yeni bölümü gelmedi. Şimdi yeni bölümünü çekiyorum. Zaten ilk bölümde burada biraz kafayı kırmıştım. Bir türlü yapamamışım ama şimdi yaptım bir şekilde. Ve buradan yeşil key kartı almış olduk. Daha fazla tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Açıklamalar kısmına ve i kartına bırakmış olduğum GAMER MEK YouTube kanalına abone olmayı unutmayın diyorum. En son yayınladığım videoyu ise i kartlara bırakacağım. İzleyebilirsiniz. Onda videolarımı beğenebilirsiniz. Instagram hesabımızı, TikTok hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Oraya da her gün videolar paylaşıyorum. Bakabilirsiniz. Oyunun linkini de açıklama kısmına ve yorum kısmına sabitleyeceğim, sabitleyebilirsem. Sabitlemeye çalışacağım. İndirip oynayabilirsiniz. Hadi bakalım. Bu hassasiyeti sorunlu olan oyunla kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle iki kartı okutalım ve başlasın. Burada Nabnab'ı görüyoruz ilk. Şöyle göstereyim. Bu burada Şerif Toadster var. Burada Slow Selim var. Şöyle oynayabilirsek. Evet. Burada Nabnab'la karşılaşacağımız bir şey var. Ee, yani başlayacağız artık. Nereden gideceğiz? Tam olarak ben de bilmiyorum. Bir şekilde artık uyduracağız. Allah. Bir dakika ya. Ha doğru, tamam, şimdi olmuyor. Nep Nep Nep'le karşılaşacaktık da şimdi olmuyor. Ee, şu karşı tarafa gideceğiz. Karşı taraftan bir şey alacağız hatırladığım kadarıyla. Bir tane key card gibi bir şey alacağız. Ondan sonra başlıyor diye hatırlıyorum. Umarım öyledir. Şimdi bu yerleri ezberlemem lazım çünkü biraz problem yaşattırabilir. Buradan değil, buradan yukarı çıkacağız. Ne diyor? Hmm.
Bir dakika ya, yanlış yere tıkladım. Geldin mi? Ha, geldim. Şöyle. Hı. Şunu oku. Tamam. Allah. Hı. Gel şunu da oku. Bas yani üstüne. Tabii çok iyi olduğun için. Gel bu tarafa. Bas şuraya. Tamam. Gel şimdi şuraya, şu sarı camı kır. Şöyle şunu ayarlayabilirsem. Heh. Gel bakalım. Evet. Şöyle şunu da oku. Tamamdır. Hmm, aşağıdaki kapı açıldı. Hemen oraya inelim. Çok korktuk nep nep. Buradan tabii ne? Bu mavi key card galiba. Aldık. Evet. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Allah. Dediğim gibi Nabnab'e karşı ilk jumpscare'imizi yedik. Kafam orada <laughs> karıştı. Şimdi tekrardan aynı yerden devam edeceğiz. Tabi oyunumuz açılırsa. Şöyle yeniden canlanalım. Evet. Aldık galiba. Bakayım. Yok, almamışız. Şöyle alalım. Hı, tamam. Şöyle. Evet. Kaçışımız başlıyor. Şöyle hızlı olabilirsem. Pembeye çok güvenmeyeceğiz muhtemelen. Mavi nereye gösterirse mavi oku takip edeceğiz. Şöyle gidiyorum. Pembeye güvenme. Allah! Yanlışlıkla şimdi öleceğim ya. Evet. Evet, bitirdik. Neredeyse bitiyor. Ve bitti. Allah. Ne oldu la? Birden ekran sarsıldı. Acayip. Şimdi geri dönüyoruz. Bu şimdi mavi key kartı aldığımız için Banban'ın kilitli olduğu odanın kapısını açacağız. Burada mıydı kendisi bilmiyorum ama bir yerden koşturup gelecek diye hatırlıyorum. Vallahi Ah geldi işte. Madem çıkabildin yeri oradan. Niye gelip bize vuruyorsun lan? Manyak mıdır nedir ya?
Three birds with one stone. I get all of your key cards, I get the perfect specimen, and I don't have to deal with that thing down there.
Ne diyorsun lan? Lan bizden keycard'ı mı aldı bu yoksa?
And it's all thanks to you. Oh, come on. I didn't hit you that hard.
Ya bir git ya.
Or maybe I, I did.
Yürü git.
Either way, it's best you take a nap while I prepare for our little surgery.
Geldi bize vurdu durduk yere ya, koşturdu da. Düşman gibi. Manyak mıdırlar nedirler ya? Evet, bizi hastaneye yolladı. Bir uyanabilirsek. Hadi. Lütfen. Evet. Ayağa kalktık. Şimdi. Burada bir sarılı oda var. Şimdi şunu şuraya salla. Oyunu kontrol etmek çok zor ya. Vallahi billahi çok zor ya. Ne, ne biçim hassasiyet ayarlarını yapmış bunlar ya. Keşke onun ayarını getirseler. Bulamadım bir türlü, baktım da. Bulsam bir şekilde ayarlardım. Oku bakayım şunu. Okusana evladım. Heh. Tamam. Şimdi gel. Gel şuraya. Gel buraya drone. Geldin mi? Git şu çarpıya. Git. Neredesin? Gel buraya drone, gel. Ben. Hı. Git şimdi karşıya. Heh. Şuraya gel. Hı. Gitmiş oraya. Gel buraya. Drone. Ya drone niye oraya çarpıp çarpıp duruyorsun? Manyak mısın sen lan? Ha, öyle Şöyle yap. Heh. Oldu. Oyun bu arada biraz takıldı gibi geldi. Şunu işaretleyelim. Şurada sarı key kart var. Alalım onu hemen. Evet. Turuncuymuş. Sarı zannettim ben onu. Buraya mı okutacağız? Bakalım. Hmm, buraya okutuyormuşuz. Ne oldu? Bir şey olmadı gibi. Yok, bir şey olmadı. Burada bir giriş yok. Kapalı. Bu taraf da öyle. Geldiğimiz yerden geri gideceğiz galiba. Yo. Ha tamam, asansör gelecekmiş. Tamam, asansörümüz geldi. Evet, içine binelim. Şöyle okutabilirsek şu key card'ı. Heh. Gel buraya sen de drone. Drone buraya gel. Buraya gel drone. Gel buraya. Geldin mi? Pek gelmiş gibi gözükmüyor ama. Nereye gidiyoruz biz? Ha. Hastanenin bir üst katına çıktık. Burayı da e, oynayalım arkadaşlar. Ondan sonra videomuza son veririz. Açılsın. Asansörümüzün kapısı. Burada şey kapalı, keycard kapalı. Hmm. Burada bir şey var. Kaptan Fiddles var. Burada da onların küçük versiyonları var. Şu keycardları okutalım. Burada iki tane, bir tane Kaptan Fiddles var. Şimdi burada ne yapacağız? Hemen hızlıca araştıralım. Burada bir şey yok. Şu kapıyı da açalım. Bu tarafta bir şey var ama bakalım okuyacak mı? Yok, okumuyor. Hmm. Bizden bu Kaptan Fiddles'taki Fiddles'lardaki Givanium sıvısını toplamamızı istiyorlar. Da şırınga nerede? Şırınga yok. Burası kapalı. Dur bakayım, belki bu tarafta bir şey vardır. Bu tarafa geçiş yok. Ne yazık ki.
Burası zaten kilitli. Ee, şu an toplayamıyoruz ki. Bize şey gerekiyor. Givanyum sıvısını toplamamız için şırınga gerekiyor. Şırınga da bizde yok. Burası halen da aktif değil. Allah. Lan. Arkadaş deli misin lan sen? Şöyle hızlı gidelim biraz. Burada bir şey var mı? Ha, şey varmış burada. Top var. Tamam. Biraz bakayım ben arkadaşlar. Olmazsa videomuzun sonuna geliriz. Gelecek bölümde buradan devam ederiz. Yani bir şey bulamadım şu an. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Daha fazla bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolarımızdan haberdar olamak için bildirim zilini açmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Açıklama kısmına ve i kartını koymuş olduğum Gamer Mek YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Her gün videolar paylaşır, paylaşabildiği gibi bazen paylaşamadığı zamanlar olabiliyor ama videolar paylaşıyor. En son hatta videonun linkini i kartına bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Instagram hesabımız ve TikTok hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Oraya da her gün videolar paylaşıyorum, bakabilirsiniz. <clears throat> Yani söyleyebileceğim oyunun linkini bırakacağım. Açıklama kısmına bırakabilirsem de yorumlar kısmına sabitleyeceğim. İndirip oynayabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.